Hoş geldiniz programımıza.
Siz hoş geldiniz.
Öncelikle hayırlısı olsun. Yeni bir kuruluş.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Gayet güzel. Şimdi birçok hizmetten bahsedeceğiz tabii ki de ama burası nasıl kuruldu biraz sizlerden dinlemek istiyorum ben.
Burası bizim ustalarımız, tüm şubelerimiz İstanbul, Ankara, İzmir, tüm şubelerimize biz isim hakkını dağıtıyoruz. Ustalarımız hepsi deneyimli ustalar. Altyapıdan gelme, hepsi sanayiden gelme ustalarımız. Boyacısın, kaportacısın, tamircisin. Bizim merkezimiz İstanbul.
Şimdi hizmetlerimizden bahsetmek istiyorum yavaş yavaş. Çünkü ciddi anlamda önemli hizmetler veriyorsunuz.
Arabalar geldiği zaman arabayı tek tek kontrol etmemiz lazım. İcap edilen yerleri sökülmesi lazım. Airbag'leri söküyoruz. Tarihlerine bakıyoruz birebir. Arabaları bayağı inceliyoruz.
Aslında hizmetlerimiz de hepsini kapsıyor değil mi?
Hizmetlerimiz de sınırsız. Hı.
Biraz bahsedelim mi hizmetlerimizden?
Ya hizmetlerimizde mesela paketlerimiz var. Boya kaporta, motor, standart paketimiz var. Boya kaporta, motor, bir de OBD var. OBD dediğimiz ne? Beyinde, aracın beyinde herhangi bir sorun var mı yok mu? Aracın plakasının, plaka lambasını sorsanız aynasına kadar her şeysi çıkıyor orada. Lastiklerin tarihine bakıyoruz, camların tarihine bakıyoruz, sileceklerin, evet, A'dan Z'ye her şeye bakıyoruz.
Kapsamlı diyoruz. Gayet güzel.
Çünkü insanları araca biniyor. Onu dikkat.
Tabii göz bebekleri hep söylüyoruz ya, yani orada bir de yol arızası da olduğunda da sıkıntı çıkartır.
Orada sıkıntı.
Yolda giderken de.
Bizim bir de yol testimiz de var. Bizim deneyimli ustalarımız var. Deneyimli ustalarımızdan yol testine gönderiyoruz. Zaten araç çıktığı zaman aracın yolda herhangi bir başına bir şey geldiği zaman zaten firmamız karşılıyor onu. Kaskolu. Araç şuradan çıktığı zaman kaskosun var. Şu bölge Hasbahçe olarak geçiyor. Birinci Otel'in üst tarafında, adliyenin üst tarafı oluyor.
Tamam.
Antalya'dan gelen tarafsa otogarın alt tarafı oluyor bizimki.
Gayet güzel bir mevki aynı şekilde.
Cadde üzeri geçiyor. Evet.
Gayet güzel.
Kekova Bulvarı deniliyor bizim bura.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ettim.
Evet efendim, bizler davetsiz misafir ekibi olarak bugün Alanya'dan seslenmiş olduk sizlere. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz.